Merhaba sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Sitemize ve kanalımıza hoş geldiniz. Videoyu beğenerek ve kanalımıza abone olarak bize destek olabilir ve bildirimlerinizi açarak yeni eklenen videolarımızdan daha hızlı haberdar olabilirsiniz. Bu aya Merkür Retrosu'nun bitişiyle başlıyoruz. 3 Ekim'de Merkür'ün geri hareketinin bitmesiyle rahat bir nefes alabileceğiz. Yapmak istediğiniz işleri ya da başlamak istediğiniz tüm konu ve girişimleri 3 Ekim'den Mars Retrosu'na kadarki süreç içerisinde, yani 29 Ekim'e kadar gerçekleştirebilirsiniz. 9 Ekim'de Koç burcunda bir dolunay var. Bu dolunaydan 10. eviniz etkilenecek. Sosyal statünüzle ilgili gelişmeler gündeminizde olacak. Ailevi ya da kariyerinizle ilgili konularda bir karara veya bir sonuca ulaşabilirsiniz. 23 Ekim'e kadar Güneş ve Venüs Terazi burcunda olacak. Etkilerini 4. ev konuları üzerinden yaşayacaksınız. Aileniz, aile ilişkileriniz, yuvanız ve gayrimenkul ön planda olacak. Ailenizle verilecek kararlar, yapılacak planlar söz konusu olabilir. Ev değiştirme ya da evlilik kararı gibi gelişmeler de yaşanabilir. 23 Ekim itibariyle Güneş Akrep Burcu'na 5. evinize geçecek ve bu süreçte ise aşk hayatınız, çocuk sahibiyseniz çocuklarınız, yatırımlarınız ve yetenekleriniz gündeminizde olacak ve bu konulara dair hareketlilikler yaşayacaksınız. 25 Ekim'de Akrep Burcu'nda gerçekleşecek olan Güneş tutulmasının etkilerini de yine 5. ev konularınızdan alacaksınız. Hatta bu etkileri geçtiğimiz 6 ay içerisinde de görmüş olabilirsiniz ve önümüzdeki 6 ay içerisinde de kendini gösterecektir. Aşk hayatınız, çocuklarınız, yatırımlarınız ve yeteneklerinizle ilgili köklü bir değişim etkisi ya da yeni başlangıçlar yaşayabilirsiniz. Bu süreçte harekete geçebilirsiniz ancak temkinli olmaya özen gösterin. 29 Ekim'de Mars İkizler Burcu'nda retro hareketine başlayacak. Etkilendiğiniz alan 12. ev konularınız olacak. İçsel bir sorgulama ve mental olarak mücadele vereceğiniz bir süreç olacaktır. Yorucu etkilerle karşılaşacağınızı söyleyebiliriz. Takıntı ve kuruntuların etkili olması sağlığınıza olumsuz etkilerde bulunabilir. Dikkatli olun. Bu ayın yorumu bu şekilde sevgili yengeçler ve yükselen yengeçler. Gelecek ay görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın. Sitemizi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.